Bir güruh dindarlığını belli partilere yükleyip öbür grup da karşı partilerde olmayı sanki din karşıtlığıyla eş anlamlı gördüğü için, tuttuğu partiyi din bellediği için açıkçası. Şimdi orada din artık bir söylem haline geliyor. Bir de tabii yani dine inanmayan olabilir yani İslam'da <laughs> dine inanmayabilirsin yani.
Evet.
Ama hakaret etmek ayrı bir şey. İslam'da bile müminlerin bile başka dinden olanlara hakaret etme hürriyeti yok.
Yok.
Caiz değildir. Yüzüne karşı gavur bile diyemez gavurun. <laughs> Yüzüne karşı diyemez. Çünkü o zaman rencide olur. Çünkü kul hakkıdır. Müslüman hakkı değildir onun adı. Kul hakkı. O da kul da haberi yok.
Daha ağır. Evet.
Zaten kafir odur. Kul olup kulluğundan haberi olmayan, hatta kulluğunu yaradana yüz çeviren denir. Yani dolayısıyla bu tür azgınlar her zaman var. Eskiden güç elde kendi ellerinde olduğu için davulları çalıyordu abi. Bak biz bu dönemleri yaşadık. Osmanlı diyemiyorsun, İslam diyemiyorsun, iman diyemiyorsun. Başörtülü bir hanım temizlikçi ise makbuldür. Odacıysa devlet dairelerinde gariban gelir çöp toplar falan. Evrak götürür götür. Belki onlar bile yoktu. Buraya kadar tamamdır. Ne zaman ki okumaya başladı o zaman büyük saldırı altına girdi. Hatta onun için yeni terim bile uydurdular laikler. Ne dediler? Türban dediler. Türkçe'de türban diye bir kelime yok. Fransızcadan almak bir kelime. Fransızca'da da türban erkek, bizim padişahların falan giydiği büyük kavuğun adı. Kadınlarla hiçbir alakası yok. Kadınlar ne? O kavuğa benzer bir moda vardı 1920'lerde, 30'larda Avrupa ve Amerika'da. Ona türban diyorlar. Gene bir Osmanlı etkisi, şu önde sorguçları falan olur.
Saçı toplayıp içine soktukları o, evet. Evet.
O Osmanlı etkisinin devamı bak 1920'lerde bile oralarda gidiyor hala. O türbanı tuttular. Niye? Dini olanı yasaklamanın başka bir yolu. İşte makbul olan dindarlık budur. Makbul olmayanı şudur.
Evet.
Böyle başörtüsü bağlarsan, Anayasa Mahkemesi kararı var ya Özal zamanında. Dünyanın en rezil şeylerinden birisi.
Nasıl bağlanacağına dair.
Evet, şöyle bağlanırsa diyor bu türbandır, yasaktır üniversitede.
Evet.
Şöyle bağlanırsa bu gariban halktır. Cahil olması iyi bir şeydir, makbuldür.
Evet. Hiçbir şekilde tesettür denmez ona, değil mi? Yani çünkü işin künhünü o zaman tesettür, neyi örtüyorum?
Tabii. Aynen.
Evet.
Şimdi o zaman güç de ellerinde, mahkemeler de ellerinde abi.
Hı hı.
Her şey ellerinde. İstedikleri gibi davullarını çalıyordu.
Evet.
Şimdi onların büyük bir kısmı ellerinden gidince adamlar artık nereden zehirlerini satacak? İşte böyle imali laflar, ya gırgıra vurmalar, hakaret şeyleri, laf sokmalar oraya kadar düştü. Ama nesilleri kurumuş, ebterdirler. Yani 2 asırlık uyku, bakın onu madem olumlu bir şeyle bitirelim.
Evet. Aydınlığa nasıl çıkacağımızı da.
Tabii komadan biz yaklaşık 30 sene, 40 sene önce çıktık abi.